Türkiye'de Türk dilinden başka dil konuşulması yasaklandığı zaman Türkiye ne diyorlar? Türkiye faşist bir ülkedir, Türkiye diktatör bir ülkedir deniliyor. Merhaba kardeşler, ben Tonton Bahri, Radyo TV Kardeşler. Evet kardeşler, evet. Türkiye'de başka dil konuşursan, yasaklarlarsa faşist ülke falan filan gidiyor böyle. Bu genel olarak konuşuyorum. Fransa ne dedi ve ne diyor? Dün ne dedi? Dün arkadaşlar, dün. Hani geçmişte değil, dünden bahsediyoruz. Interdit. L'usage du corse dans les débats de l'Assemblée de Corse est interdit car contraire à la Constitution confirmée par la Cour administrative d'appel de Marseille, au grand dam des élus autonomistes. Ne diyor burada? Mahkeme sonucu Korsika Meclisi'nde Fransız dilinden başka dil konuşmak kesinlikle yasaktır diyor. Şunun itiraf etmek gerekiyor. Korsika nedir? Korsika Fransa'ya ait bir adadır. İtalya ile Fransa arasında bir adadır. Hani toprak bağlantısı yok, bir adadır. O adada bile Korsikalıların kendi dilleri var ve kendi bulmuş oldukları topraklarda kendi dillerini yasaklıyor Fransa. Ne diyeceğiz şimdi Fransa'ya? Faşist Fransa, diktatör Fransa mı diyeceğiz? Seviliyorsunuz. Tonton Bahri, Radyo TV Kardeş'ten sevgiler, saygılar.